Bugün pek çoğumuzun merak ettiği bir sorunun peşine düşeceğiz. Ya Musul Türkiye'nin olsaydı? 1926'da Ankara Anlaşması'yla ne yazık ki Irak'a bırakılan Musul, zengin petrol yataklarıyla ünlü. Peki bu bölge hala bizim olsaydı, Türkiye'nin cebine her gün ne kadar para girerdi? Rakamlar çarpıcı, kıyaslamalar şaşırtıcı. Hazırsanız başlıyoruz. Önce temel bilgiyi verelim. Musul, Irak'ın petrol zengini kuzey bölgelerinden biri. Tahminler Musul'un günlük üretim kapasitesinin 500 bin ila 1 milyon varil arasında olduğunu gösteriyor. Bir varil petrolün fiyatını 2025'te ortalama 80 dolar kabul edelim. Piyasa tahminlerine yakın bir rakam. Günde 1 milyon varil Türkiye'ye günlük 80 milyon dolar kazandırırdı. Ayda 2,4 milyar dolar. Yılda tam 29,2 milyar dolar. 2023'teki toplam ihracatımızın %11'ine denk. Yani Musul petrolü dev bir ekonomik motor olabilirdi. Şimdi Türkiye'nin mevcut durumuna bakalım ve özellikle enerjiye harcadığımız korkunç paralara. 2023'te günlük petrol üretimimiz sadece 80 bin varil. Ama tüketimimiz günde 1 milyon varil. Yani ihtiyacımızın %92'sini ithal ediyoruz ve bunun için 2023'te 40 milyar dolar ödedik. Musul bizde olsaydı bu tablo tersine dönerdi. 1 milyon varillik üretim günlük petrol tüketimimizi tam karşılar, ithalatı sıfırlardı. Üstüne elimizde 200 bin varillik fazlamız kalırdı. Bunu ihraç etsek günde 16 milyon dolar, yılda 5,8 milyar dolar ekstra gelir demek. Toplamda Musul Türkiye'ye yıllık 35 milyar dolarlık bir ekonomik doping yapar. Bu enerji faturamızın yarısını siler, kalan 35 milyar doları cebimize bırakırdı. Mesela 2023'te savunma sanayine 10 milyar dolar harcadık. Musul petrolü bunun 3,5 katı. Bu 35 milyar dolar Türkiye'ye neler kazandırırdı? Enerji faturamızın yarısı cebimizde kalırdı. Peki bu parayla neler yapardık? Bir yerli savaş uçağı Kaan'ın maliyeti 100 milyon dolar. Musul'la her 3 günde bir Kaan üretimini finanse edebilirdik. İstanbul-İzmir otoyolunun maliyeti 11 milyar dolar. Musul petrolüyle bunu 4 ayda finanse edebilirdik. İstanbul Havalimanı 12 milyar dolara mal oldu. Akkuyu nükleer santralinin maliyeti 20 milyar dolar. Uzay programına ayırdığı bütçe yaklaşık 168,4 milyon dolar. Örnekler çoğaltılabilir. Musul petrollerinden elde edilecek gelirle neleri finanse edebileceğimizi bir düşünün. Musul'un sanayi potansiyeline bakalım. 1920'lerde Musul vilayeti tekstil ve gıda üretimiyle biliniyordu. Türkiye bu altyapıyı geliştirseydi bugün 5-10 milyar dolarlık ek bir sanayi geliri elde edebilirdik. Mesela Musul'da kurulan petrol rafinerileri ve petrokimya tesisleri plastik, gübre ve yakıt üretimini patlatabilirdi. Bir de nüfus var. 1926'da Musul'un nüfusu yaklaşık 500 bindi. Bugün Irak'ın bu bölgesinde 3 milyona yakın insan yaşıyor. Musul Türkiye'de kalsaydı bu nüfus Türk vatandaşı olur. İş gücü ve askerlik gibi alanlarda katkı sağlardı. 3 milyonluk bir nüfus ekonomiye her yıl 5-7 milyar dolarlık ek üretim gücü katabilirdi. Toplamda Musul petrolle 35 milyar, sanayi ve nüfusla 10-15 milyar dolar, yılda 45-50 milyar dolarlık bir ekonomik devrim demek. Stratejik olarak da Türkiye bambaşka bir lige çıkardı. Musul petrolü bizi Orta Doğu'da enerji devi yapar, OPEC'e üye bir ülke haline getirirdi. Avrupa'ya petrol satar, enerji pazarlıklarında baş aktör olabilirdik. Kerkük yumurtalık boru hattı zaten bizim elimizde. Musul'da olsaydı bu hat altın akıtır, Türkiye'yi enerji merkezi yapardı. Üstelik sanayi ve nüfus avantajıyla üretim üssü olur, bölgedeki ağırlığımız artardı. Tabii bu bir ya olursa senaryosu. 1926'da Musul'u kaybettik. Ama bu analiz ne kadar büyük bir potansiyelden bahsettiğimizi gösteriyor. Siz ne dersiniz? Musul petrolü Türkiye'yi nasıl değiştirirdi? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum.